Büşra Hanım merhaba. İşte bizim ikinci görüşmemiz, ikinci haftamız. Geçen hafta Büşra Hanım geldi, ilk seansına girdi.
Evet.
Büşra Hanım bizim 1000 TL hediye çeki kazanan talihlimiz. Çok istiyormuş ama şans da ona gülünce bir fırsat doğdu Zehra Hanım dedi.
Hemen değerlendirdim.
Hemen ilk seanslara başladık. Yasaklar biter bitmez. Büşra Hanım bir haftadır da bizimle profesyonelce diyet hizmeti alıyor. Yıllardır veremediği kilolar bir hafta içinde ne oldu bir bakalım, soralım.
Şöyle 2 kilo 600 gram yağdan gittiği gibi bir de 2-4 2-200 de kastan kazanmışım. Tartıda da ben bunu 400 gram olarak görebiliyorum. Kaldı ki hani diyetimin 3-4 günü çok uyamadım. Bazı aksaklıklar oldu. 3-4 gün gibi bir süre içinde bu kadar etkin kilo vermek beni çok mutlu etti. Önce onu söyleyeyim. Sonra kendim de şu anda da ikinci seanstan çıktım. Böyle bol bol geliyor tişörtüm, gömleğim. İkisi de. Kendim de kendimi çok iyi hissederek bunun farkına vardım. Ailemden de bunu görenler çok oldu. Deneyeceğiz, devam edeceğiz. Yani çok memnun kaldım. Güler yüzü, Aybüke Hanım'ın özellikle ilgisi, sizlerin güler yüzü, sürekli beni takip edip motive edişiniz. Yani beni çok mutlu etti. Mutlaka herkese tavsiye ediyorum. Yani gelin, görün, hiç olmadı bir seans alın şöyle. Bu ortamı bir tadın, soluyun bu havayı.
Hissedin.
Yani çok isterim. <laughs>
Yıllarca bu kiloda kalmak verilemiyormuş gibi geliyor değil mi? Bakın bir haftada çok kolay.
Evet, aslında çok kolay geldi şu an. Hani sizin de dediğiniz gibi biz bu işi kolaylaştırırız demiştiniz.
Evet. Evet.
Gerçekten çok kolay geldi şu an. Benim özellikle belden aşağı basen bölgem çok yoğun kilo vardı. Bu basen bölgemde de en çok incelmeyi burada gördük. Yani kendimi öyle çok motive ettim. İnsülin direncim olduğu için de çok zorlanıyordum. Basen bölgemden özellikle gitmesi beni çok motive etti.
Bu kadar kısa sürede bu kadar incelmek ve selülitlerin düzelmesi, vücut hatlarının forma girmesi mucize değil gerçekmiş.
Evet.
Bu videoları çoğu insan inanmıyoruz diyorlar ama diyorum ki gelin başlayalım. 2 seans sonra tekrar sizinle görüşelim.
Evet.
Sizinle de onu yapıyoruz.
İnşallah 5. seanstan sonra devam etmek istiyorum ve size 5. seanstan sonra da göstermek isterim sonucu.
Tamam. O ilk geldiğiniz kıyafetleri giyin, ne kadar bolardığını ve kaç beden küçüldüğünüzü gösterelim.
Evet. Evet.
Büşra'cığım, 30 Mayıs'ta biz 5 kişiye tek tek biner lira hediye çeki vereceğiz.
Hı hı.
Siz tekrar katılın. <laughs> Şanslı arkadaşlarımızdansınız.
Tamam. <laughs> İnşallah.
Diğer arkadaşlarımıza da diyelim, katılın.
Belki evet, farklı uygulamalarınızı da deneriz belki.
Belki size de çıkar çünkü biz Büşra Hanım'ı, evet, Büşra Hanım'ı hiç tanımıyorduk.
<chuckles>
Bu çekiliş bize Büşra Hanım'ı kazandırdı. Tanıdığımıza mutlu olduk. Büşra Hanım'ın 5. seansında ve ara ara çekimleri, haftaya bakalım bu gömleği giyebilecek mi?
<chuckles>
Sizlerle paylaşalım.
Hoşça kalın.
Herkese iyi günler dileyelim.